Airspace with various excuses. At the same time, 33 Special Forces members attempting the coup.
Boğaziçi, İstanbul Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü de iki yönlü olarak trafiğe kapatıldı.
Jandarmanın girişleri kapattığı söyleniyor köprülerde.
Sevgili izleyiciler, şu anda
Bayrağımızı indirtmeyeceğiz, ezanlarımızı indirtmeyeceğiz, vatanımızı çiğnetmeyeceğiz.
Gerçek anlamda gençlere anlatmak istiyorsanız gelin öğrencilerimizi, gençleri buraya
Pardon. Bir geçelim. Pardon. Pardon. Çek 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 çek. Kalsın telefon kalsın.
Aytganimdek, Türkiye aytganimdek, ya'ni voqealar sodir bo'lgan holatlarni ko'rsatish qismlari aynan qorong'ulikda joylashgan va tongda butun davlatga qarshi to'ntarish harakatlari bostirilib, xalq irodasi, millat
Şehitlerimizin rahmetle yad edildiği sela ve şehitlere saygı salonu ve gazilerimizin bilgilerinin yer aldığı rampalarda gazilerimizin anıldığı salonlar. Her birinde bir tarafta darbeye darbeyle karşılık veren aziz milletin kahramanlığı, diğer tarafta geleceğini ve istiklalini bir dolara ipotek edenlerin hezimeti anlatılır.
Moving away from this past by making sure there is democracy stands, democracy is better. And I think it's of the president, and I was particularly moved by the response of the civilian population. When the coup started, the
Bir yılında 3. Meclis binamız hizmete Genel kuruldan önce görüşüldüğü kurullardır.
Tamam.
Ortada ise fotoğraflarımızı tamamlayalım. Tören salonuna geçelim.
Jengo hili jipya lilijengwa na kama unavyoona tayari ni bunge ambalo ni jipya na linaendelea.
Hemen onun önünde Atatürk çiçekleri yer alıyor ve üzerinde mikrofonlar var. O mikrofonlarda bu
Pardon.
Geldi ve Tören bitmiştir Sayın Cumhurbaşkanım.
Ortaya geçme, ortaya geçme.